Hasan-ı Basri ile Rabiatül Adeviyye aynı dönemin insanları. Hasan-ı Basri ona evlilik teklifi göndermiş. O da Rabia, Hazreti Rabia evlilik teklifine cevap vermemiş. Bir gün giderken İşbuya bir nehrin kenarında Hazreti Rabia namaz kılıyor. Bunun üzerine Hazreti Hasan-ı Basri geliyor. Şöyle 1-2 metre yüksekliğe seccadesini seriyor. O da havada namaz kılıyor. Hazreti Rabia selam veriyor. Hasan diyor, bana bak diyor. Senin yaptığını diyor. Ha o da kalkıyor.
Herhalde Hasan
Suyun üzerinde namaz kılıyor. Hasan-ı Basri havada namaz kılınca o da ona nazire yapıyor. O da suyun üzerinde namaz kılıyor. Ondan sonra diyor Hasan-ı Basri'ye ki, Hasan diyor, bana bak diyor. Senin yaptığını havadaki kuşlar, benim yaptığımı da sudaki balıklar yapar. Bunları geç diyor. Mühim olan Allah'ın rızasını, o rıza istikametinde amel etmek, onu kazanmaktır diyor.